Ayakları montaj ederken dikkat etmemiz gereken kısım kertikli olan taraf buralara gelmek zorunda. Yani şu şekilde takıyoruz. İçine ge- geçtikten sonra önden ve üstten sıfır yapıyoruz elimizle ve vidayı sıkıyoruz. Alt tarafı da aynı şekilde bağlıyoruz. Daha sonra bu pullarımızı buraya hızlı yapıştırıcımız varsa yapıştırabiliriz. Eğer yoksa Japonla da yapıştırabilirsiniz, sıkıntı yok. İşlemi tamamladıktan sonra alt tablayı bağlıyoruz ve toplama işlemimiz tamamlanmış olacak. Burada dikkat etmemiz gereken şu şekilde ikisini bir yapıyoruz ve fuga açılmış alanda sıfırlıyoruz. Daha sonra vidayı sıkıyoruz. Diğer tarafa da aynı şekilde. Alt üst yapıyoruz. Alt üst yaparken çekmecenin açılmaması için biz bant çektik. İsterseniz siz yerinden çıkarıp öyle yapabilirsiniz.